Uğur öğretmen öğrencilerine tam kare olmayan kareköklü sayıların değerinin en yakın olduğu doğal sayıyı buldurabilmek için aşağıdaki etkinlik kağıdını dağıtmıştır. Daha sonra Uğur öğretmen öğrencilerine iki birim kare ile oluşturulan şeklin alanının bir birim kare ile oluşturulan şeklin alanına daha yakın olduğundan kök ikinin değerinin kök bir eşittir bire daha yakın olduğunu, üç, beş, altı birim kare ile oluşturulan şekillerin alanının dört birim kare ile oluşturulan şeklin alanına daha yakın olduğundan kök üç, kök beş, kök altının değerlerinin ikiye daha yakın olduğunu söylemiştir. Son olarak öğrencilerine birim karelere bölünmüş bir kağıt dağıtan Uğur öğretmen, öğrencilerinden bu kağıda karekökünün değerinin en yakın olduğu doğal sayı üç olan tüm tam kare olmayan, burası önemli, sayıları ifade eden birim karelerden oluşan birer şekil çizmelerini istemiş. Buna göre öğrencilerin bu kağıda kaç farklı şekil çizmesi gerekir diye soruluyor. Aslında bizden istediği kısım karekökü üçe yakın olan tam kare olmayan sayılar. Şimdi bunu bulmak için de aslında çok sık yapmıştık bunları. Kök dokuza en yakın tam kare olmayan sayıları yazacağız. Şimdi kök sekiz ve kök yedi bunlar var. Artı bir de kök on, kök on bir ve kök on iki sayıları var. Şimdi bunlar karekökü üçe yakın olan sayılar ama tam kare olmayan sayılardan bahsediyor bize. Yani kök dokuz zaten üçe eşit olduğu için biz burada tam kare olmayanları arayacağız. bir, iki, üç, dört, beş tane olarak söyleyeceğiz. Doğru cevap B seçeneği olacaktır.